İyi günler arkadaşlar. Bugünkü pratiğiniz E2B3'ün ikinci anatomi pratiği. Burada üst ekstremite eklemlerini inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi üst ekstremiteyi gövdeye tutturan yapıya biz omuz kavşağı diyoruz, omuz kuşağı diyoruz. Bunu oluşturan önde klavikula ve arkada skapula kemikleri var. Ama skapulanın aksiyel iskeletle herhangi bir bağlantısı yok. Bu üst ekstremitenin tamamının tek bağlantısını klavikula gerçekleştiriyor ve bunu da gerçekleştirdiği ekleme sternoklavikular eklem adını veriyoruz. Articulatio sternoclavicularis. Klavikulanın akromiyal ucuna baktığımız zaman burada da skapulanın akromiyonu ile klavikulanın akromiyal ucu arasında diğer sinoviyal eklemi görüyoruz. Buradaki eklemde de bazen bir disk yapısına benzer yapı bulunabilir. Bazen de eklem kıkırdaklarının oldukça kalın olduğunu gözleyebiliyoruz disk yapısı yerine. Bu da yine bir sinoviyal eklem, yine plana tipi bir eklemdir. Burada da eklem stabilizasyonunda ligamentum acromioclaviculare adını verdiğimiz eklemi hem üstten hem alttan destekleyen sağlam bir kapsüler yapı görüyoruz. Kapsüler bağ görüyoruz. Ama bu kapsüler bağın yanı sıra ligamentum coracoclaviculare adını verdiğimiz iki parçalı bir başka bağ bu eklemin stabilizasyonunda çok önemli rol oynuyor. Bunlardan ligamentum trapezoideum ve ligamentum conoideum iki ayrı bağ şeklinde adlandırılmış durumdadır. Klavikula'nın alt yüzünden processus coracoideus, yani skapulanın processus coracoideus'una uzanan iki bağ, lateraldeki trapezoideum, medialdeki ise ligamentum conoideum olarak adlandırılır. Genelde bu iki bağın arasında da derste de bahsetmiştim. Bir bursa, yani sinoviyal sıvı içeren yastık şeklinde bir fonksiyon gören bir bursa yer almakta. Eklemi skapula ve humerus arasında oluşan sinoviyal tipte bir eklemdir ve sferoid tiptedir. Eklem hareket açısı vücuttaki en geniş olan eklemdir. Yani hareket kabiliyeti en fazla olan eklem omuz eklemidir. Tabi buna mukabil stabilitesi de en düşük olan eklemdir. Omuz ekleminin bu yüksek hareket kabiliyetini sağlayan aslında birden fazla faktör var. Bunlardan ilki eklemin oluştuğu yüzeyler. Cavitas glenoidalis adını verdiğimiz oldukça sığ ve küçük bir alan. Caput humeri'deki eklem yüzeyiyle karşılaştırıldığında yaklaşık olarak humerus başındaki eklem yüzeyinin üçte biri kadar bir alana sahip ve oldukça sığ. Bu alanın genişletilmesi için Kavitenin kenarlarına tutunmuş kıkırdak yapıdaki labrum glenoidale'yi görüyorsunuz. Labrum glenoidale sayesinde bu yüzey bir miktar daha çukurlaşıp genişlemektedir. Ancak bu yine de humerus yüzeyini tam olarak karşılamamakta. Birinci etken bu. Yani yüzeylerin birbiriyle tam olarak uyum sağlayamaması stabiliteyi azaltıyor. İkinci etken bu eklemin kapsülünün oldukça geniş ve ince olması. Bu da ekleme katılan kemiklerin birbiri üzerinden rahatlıkla her yöne doğru hareket edebilmesine olanak sağlıyor. Burada eklem kapsülünü görüyoruz. Eklem kapsülü oldukça gevşek ve özellikle alt tarafta katlantılar meydana getiriyor ki bu özellik kolun abduksiyonu sırasında alan sağlıyor. Kapsülün gerilmesini engelliyor. Eklem stabilizasyonunda yer alan bağlara bakacak olursak bunlardan ilki eklem kapsülünün kalınlaşması şeklinde gördüğümüz ve ön yüzde daha yoğun, genelde 2-3 bant şeklinde izlenen glenohumeral ligamentler vardır. Ligamentum glenohumeraleler kapsüler bağlardır. Kapsül yoğunlaşması ve kalınlaşması sonucu olan bağlardır. Ligamentum transversum humeri adını verdiğimiz bağ ise tuberculum majus ve minus arasında gerilerek içerisinden geçen ya da tüberküller arasından geçen tendon için bir osteofibroz kanal meydana getirir. Bu da tendonun hareketleri sırasında bu kanal içerisinden kaçmasını, ayrılmasını engelleyen bir bağdır. Stabilizasyonda yer alan ancak eklemle ilgili olmayan, yani ekstra kapsüler bir bağ olarak da ligamentum coracoacromiale'yi görüyoruz. Processus coracoideus'tan akromiyona doğru uzanan sağlam, sert bir bağ olan ligamentum coracoacromiale özellikle humerus başının yukarıya doğru zorladığı pozisyonlarda humerus başının daha fazla yukarıya yer değiştirmesini engelleyen bir yapı olarak, yani humerus başının yukarı çıkıklarını engelleyen bir bağ olarak, yapı olarak karşımıza çıkıyor. Ekstra kapsüler sağlam bir bağ ligamentum coracoacromiale. Dirsek eklemi kompozit bir eklem, yani karma bir eklem. Burada ekleme katılan birden fazla kemik söz konusu. Humerus alt ucu, radius ve ulna. Burada 3 tane eklem söz konusudur. Articulatio humero-ulnaris, articulatio humero-radialis ve articulatio radioulnaris proximalis adını verdiğimiz ön kol kemikleri arasındaki eklem. Bu eklem eklemi humerus, ulna ve radius arasında oluşan kompozit bir eklem. Humerus'un alt ucundaki trochlea humeri ile ulna'nın incisura ulnaris arasında oluşan ginglymus tipi bir eklem söz konusu. <clears throat> Yine humerus alt ucundaki capitulum humeri ile radius'un üst ucundaki fovea capitis radii adını verdiğimiz çukur saha arasında ise sferoid tipte bir eklemleşme söz konusudur. Articulatio radioulnaris proximalis adını verdiğimiz eklem ise yine osteofibröz bir halka halinde olan ligamentum annulare radii aracılığıyla trokoid tipte bir eklem şeklindedir. Ama tüm bu eklemlerin tek bir eklem kapsülü içerisinde sarılı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla 3 ayrı eklem olmasına rağmen 3 ayrı eklem gibi hareket özelliği taşımazlar. Özellikle sferoid tipte olan humeroradial eklem her yönde hareket serbestliğine sahip değildir. Sadece ginglymus tipi olan humeroulnar eklemi ile birlikte fleksiyon ekstensiyon hareketine katılır ve articulatio radio ulnaris proximalis'in trokoid tipte olması nedeniyle de rotasyon hareketi yapabilir. Yani abduksiyon adduksiyon hareketini yapamaz çünkü ginglymus tipinde olan humeroulnar eklem bunu engeller. Bu eklemin stabilizasyonunda kapsüler bağlar güçlüdür, kapsül kalındır. Bunun yanında kollateral bağlar vardır. Burada ligamentum collaterale ulnare'yi görüyorsunuz. Diğer tarafta da ligamentum collaterale radiale söz konusu. Bu radial kollateral ligament radius başını önden ve arkadan sararak ligamentum annulare radii'yi oluşturur ve ulnaya tutunarak bir fibröz halka meydana getirir. Radius başı ve eklem yüzeyi, circumferentia radii adını verdiğimiz eklem yüzeyi bu osteofibröz halkanın içerisinde bulunur. Tamam. Ön kol kemikleri ve el bilek kemikleri arasındaki bağlantıyı sağlayan ekleme <clears throat> radiokarpal eklem adını veriyoruz. Radiokarpal eklem denmesinin sebebi bu bileşimin radius ve proksimal sıra karpal kemiklerin arasında olması nedeniyledir. Ulna gördüğünüz gibi direkt olarak bu ekleme katılmaz. Arada bir disk söz konusudur ve bu disk yine ortak zar ile çevrili olan, ortak kapsül ile çevrili olan bu eklemin ulna ve karpal kemikler arasındaki boşluğunu iki ayrı kompartmana ayırmaktadır. Radiokarpal ekleme baktığımızda radius alt ucu, ki burası facies articularis carpalis olarak adlandırdığımız yüzey, daha çok skafoid ve lunat kemiklerle eklem yapar. Nadiren Triquetrum'un da bu ekleme katıldığını görebiliyoruz. Ama genel olarak skafoid ve lunatumun radius ile eklem yaptığını söyleyebiliriz. Buradaki eklemin tipine bakarsak elipsoid tipte bir eklem olduğunu görüyoruz. Hafif iç bükey bir yüzey ve ona uyan bir dış bükey yüzey var. Dolayısıyla bu eklem üzerinden el bileğinin fleksiyon, ekstensiyon ve radyal ya da ulnar abduksiyon yapabildiğini söyleyebiliriz. Bildiğiniz üzere karpal kemikler 8 adet olup proksimal ve distal olmak üzere dörderli sıralanmış durumda. Dolayısıyla bu karpal kemikler arasında da eklemleşmeler söz konusudur ama her birinin ayrı bir kapsülü yoktur. Hepsi ortak bir kapsülle çevrelenmiştir. Hatta bu ortak kapsül karpometakarpal eklemleri de lateral, medial 4 karpometakarpal eklemleri de içerisine alır. Baş parmağınki hariç diğerlerini de içine alır. Bu karpal kemikler arasındaki eklemlere genel olarak articulatio mediocarpalis adını veriyoruz. Articulatio mediocarpalis proksimal ve distal sıra arasındaki eklem çizgisini daha çok tanımlar. Burada eklem çizgisinin ulnar tarafta daha çok elipsoid eklem yüzey özelliklerini taşıdığını ama radyal tarafta plana tipi şeklinde olduğunu söylemek mümkün. Kemiklerin yan yüzleriyle de birbirleriyle eklem yaptığını görüyoruz. Bu eklemlere de interkarpal eklemler adı veriliyor. Metakarpal kemiklerle olan eklemlere baktığımızda articulatio carpometacarpae adını verdiğimiz bu eklemler burada da görüldüğü gibi düz iki yüzeye sahip kemik arasında gerçekleşir. Dolayısıyla plana tipi eklemlerdir. Ve daha önce söylediğim gibi mediokarpal ve interkarpal eklemleri çevreleyen eklem zarı ile, eklem kapsülü ile bu eklemlerde kapanmıştır. Baş parmağınki hariç. Baş parmağın eklemi, karpometakarpal eklemi özel bir eklemdir. Articulatio carpometacarpae pollicis olarak adlandırdığımız bu eklem sellar tipte bir eklemdir. Sellar tipte olan bu eklem üzerinden baş parmak diğer parmaklara yaklaşma hareketi, yani opozisyon ve repozisyon hareketlerini yapar. Ayrıca adduksiyon ve abduksiyon hareketlerini de yine sellar tipteki karpometakarpal eklem üzerinden gerçekleştirir. Metakarpal kemikler ile proksimal falankslar arasındaki ekleme articulatio metacarpophalangea adını veriyoruz. Bu fonksiyonel olarak da eklem yüzey şekli olarak da elipsoid tip ekleme uyar. Bu eklem üzerinden parmaklar fleksiyon ve ekstensiyon, aynı zamanda adduksiyon ve abduksiyon hareketi de yapabilirler.
Bu eklemlerin stabilizasyonunda metakarpal kemiklerin başlarından, yani kaputlarından birbirlerine bağlayan ligamentler olduğu gibi bu metakarpların birbirleriyle olan temas yüzeyleri arasında da küçük eklemleşmeler gözlenmektedir. Tabi bu metakarplar baş parmak hariç diğer 4 metakarptan bahsediyorum. Diğer 4 metakarpın arasında hem palmar yüzeyde hem dorsal yüzeyde transvers yönde seyreden bağlar mevcuttur. Ve bu kemiklerin distal uçları arasında birbirine bakan yüzeylerinde de küçük eklemleşmeler söz konusu olabilir. Bunlar ligamentum metacarpalia interossea olarak adlandırılan bağlar ve metacarpalia palmaris ve dorsalis adı verilen bağlardır. Stabilizasyonda önemlidir. İnterfalankslar arasındaki eklemlere gelecek olursak, bildiğiniz üzere baş parmakta iki tane falanks olduğu için sadece bir interfalangeal eklemden söz ediyoruz. Diğer parmaklarda ise iki interfalangeal eklem söz konusudur. İnterfalangeal eklemler tipik ginglymus tarzı eklemlerdir ve fleksiyon ekstensiyon hareketine sadece izin verirler. Burada da yine kollateral bağları görüyoruz eklem stabilizasyonunda. Bu kollateral bağlar eklemi yanlardan destekleyerek stabilizasyonu sağlarlar. Tabi ayrıca falanksların palmar yüzeyinden geçen fleksör kas tendonları vardır ve bu fleksör kas tendonlarının geçtiği ve kemiklere tutunduğu lifleri bulunur. Bunlar da stabilizasyonda yine diğer önemli faktörlerdir. Dorsal yüzde de ekstensör kas tendonlarını aynı şekilde görüyoruz. Böylece interfalangeal eklemler yoğun bir kas desteği olmaksızın sadece tendon desteğiyle stabilizasyonlarını sağlayabilmektedirler.